Bu farklı bir dünya düzeni. Kimi batar dibe kimi tutar dümeni. Kumaşın kalınsa kalırsın ayakta, hayata takarsan bayatlar emelin. Bir çare gündüzler tıkalı ve keşmekeş, güneş sönük batık bitkin bitabım aynı. Yitirdi aklını baygın, yola çıkınca kalmayacak kaygın. Kimse düşünü kıran ona git avun. Ölümsüz bir film ve hiç gelmeyecek sonu. Yazıp kaçtı sanki yazar kitabını son açana kalacak oyun. Kovalamacanın esrarı gizemi bu tadı tuzu. Cinayet makbuzu yapar kurdu kuzu. Ülkemden uzakta yaşadım buzul çağını huzur. Değiştirdi huyumu suyumu. Bir kaçış anı kestirme yolları bul akıl kârı değil. Cazip olana meylet eğil, çıkacaksın yarına kana basa basa arkaya bakmadan asla. Yoksa anons edilecek adın, emilecek ruhun içinden ve delinecek karnın çıkartılsa da gözlerin yerinden bu hikayenin olacak kahramanı. Dönerse gözü deli patlatır çetenizi, silinmez izler hep kazınmış derin. Alnından akacak son damla ter gibi mahkumu olursun yer çekiminin. Hesabın bitmezse biter nefesin, esse bu kasırga kaçar neşesi. Savaş meydanında tuttu köşeyi, ateşi buza çevirip söndürecek hevesini. Her insanın farklıdır yolları, seçimleri, acıları. Yaşamışlıklarındır aslında adın, bize yansıttığın. Her insanın kirli bir tarafı, ay gibidir, karanlıkta sırları var, korkuları onu yönetip bırakır öylece ortalıkta. Her gün söylenen yalanlara inanma, kanma. Gül geç yap seçimini, onlara aldanma, yanma. İster coş gönlünce, ister otur ağla. Aş kendini çık şu dünyadan, yallah yallah. Her gün söylenen yalanlara inanma, kanma. Gül geç yap seçimini, onlara aldanma, yanma. İster coş gönlünce, ister otur ağla. Aş kendini çık şu dünyadan, yallah yallah. Her fırsatta attı makas onun hayatı takas ama harbi yalan. Kendini satacak sokaklarda olacak yaman. Nispet yapan pişecek daha. Saman altından akan sular ulaşacak akarsuya denize bir an. Bu çıkaracak ortaya bir karmaşa olacak olan.
Korkma daha. Kınındaki paslı kılıcı çekmenin zamanı gelmedi mi buradayım demenin. Tozlu ve kirli bir kenarda sinirli hırsın hedefine kenetler seni. Giderek sarılırsın kafesine, o bir dağın tepesinden ötesine çıkaracak hepimizi. Gösterecek her şeyi ama affetmeyecek bizi. Tutacak bir şey ama zapt etmeyecek bizi. Bir boşluğa düşmeden tut dalı, ona sarıl ki göresin yarını. Kendi tanımın labalilik tek tanığın. Bu kaç farklı kişilik, biri buna bir şey desin ayıp harbi. Tek başına verilen savaştan çıkar en çok kayıp. Kuvveti zayıf olana boy göstermektir aciz olan. Bir yoldayız, her taraf mayın, aldırmayın. Yaralı bir asker, kanlı bir kask, yırtık bir üniforma, ne pis ne pak. Kurmaca teoriler, yakınlar uzak, hep asabiyet. Tek derdim bana yasak, bu kaçıncı serzenişin gök kubbeye. Esaretin son bulmaz tek hamlede. Silahla cennete bilet aldı sanan adamlar düşecekler cehenneme. Ateşler çıkınca gözlerinden belki doğruluk karışır sözlerine. Bu yalan değil, dünya böyle, suç yapışacak onu görmeyene. Biz hiç sönmeyelim, bir ateş ki kavursun civarı, tuttursun kıvamı. Cesetler diyarında şahlanan atlarla yaşanacak aşklar. Bir son bitse yine başlar. Bıraktığın an bittiğin an olur. Kaybetmek işte budur. Kar kıyamet insan boğulur. Geçer bulut güneşle doğulur. Havaları sınırda nereden gelecek soğuk rüzgarları? Bu çark dönerse böyle kim durulur? Bitmezse infazları. Sevgi, saygı, barış kalır geride. Çıkar kılıç kalkanları can atanların. Her insanın farklıdır yolları, seçimleri, acıları. Yaşamışlıklarındır aslında adın, bize yansıttığın. Her insanın kirli bir tarafı, ay gibidir, karanlıkta sırları var, korkuları onu yönetip bırakır öylece ortalıkta. Her gün söylenen yalanlara inanma, kanma. Gül geç yap seçimini, onlara aldanma, yanma. İster coş gönlünce, ister otur ağla. Aş kendini çık şu dünyadan, yallah yallah. Her gün söylenen yalanlara inanma, kanma. Gül geç yap seçimini, onlara aldanma, yanma. İster coş gönlünce, ister otur ağla. Aş kendini çık şu dünyadan, yallah yallah.
Gene yutulduk. Gene meteliğe atacak kurşunumuz bile kalmadı. Nalan'ın da kalbini kırdık boş yere, dilimizin belasını ağlattık. Yoksa... Yoksa ben kötü bir adam mıyım? Ya... Dininize imanınıza söyleyeyim mi? Ben... Yapma, etme Kazım. Yaşlanıyorsun. Gücün kalmıyor bak, bozuk çalıyorsun. Eskiyi unut, yapamam. Yapamam. Alay ettiremem kendimle. Geçmiş ol artık.